KOSGEB işini geliştirmek isteyenlere yönelik girişimci destek programını hayata geçirdi. Destek programıyla ilgili KOSGEB Isparta İl Müdürü Yurdun Yıldırım önemli açıklamalarda bulundu. Destek programına son başvuru tarihinin 31 Mart olduğunu söyleyen İl Müdürü Yıldırım, programın amacını anlattı.
KOSGEB Girişimci Destek Programı İş Geliştirme Desteği 2025 yılının birinci dönem başvuruları başlamış oldu 1 Mart itibarıyla. 31 Mart'a kadar başvuruları almaya devam edeceğiz. Girişimci Destek Programı'nın amacı ülkemizin stratejik öncelikleri doğrultusunda belirlenen sektörler öncelikli olmak üzere yeni kurulan işletmeleri destekleyerek sürdürülebilirliklerini artırmaktır. Bu program kapsamında iş geliştirme desteğine Avrupa Birliği Ekonomik Faaliyetler Sınıflandırması NACE kodları revizyon 2'ye göre imalat sektöründe ya da telekomünikasyon, bilgisayar programlama ilgili faaliyetler ya da bilişim altyapısı, veri işleme, barındırma ve diğer bilgi hizmet faaliyetleri ya da bilimsel Ar-Ge çalışmaları yapan firmalar, yani bu sektörlerde faaliyet gösteren ve son 3 yıl içerisinde kurulmuş olan işletmeler başvuru yapabilmektedir.
İl Müdürü Yıldırım destek programına başvuru şartlarını da açıkladı.
Uygun bulunan başvurular, sistemden yapılan başvurular sektörlerine göre ülke genelinde oluşturulan kurullara insan tercihlerinden bağımsız olarak sistem tarafından atanıyor. Başvurular kurullarda görev alan KOSGEB personeli, öğretim elemanları ve bağımsız sektör temsilcileri tarafından değerlendiriliyor. İllerde tabii bu değerlendirme sonrasında da kurul değerlendirmesinden oluşan puanlama sonucu yapılan sıralamada ülke genelinde ilk 1000 ve kendi ilinde ilk 6'ya giren başvurular jüri değerlendirmesine sevk ediliyor. İllerde de kamu, özel sektör, üniversite, sivil toplum kuruluşları temsilcilerinden oluşturulan jüriler tarafından başvurular yüz yüze girişimci dinlenerek değerlendiriliyor. Kurul ve jüri değerlendirmeleri sonucunda oluşan puanlamanın ortalaması alınarak yapılan sıralamada ülke genelinde ilk 500 ve kendi ilinde de ilk 3'e giren başvurular desteklenmeye uygun bulunuyor. Son 3 yıl içerisinde kurulmuş olmak şartını da ilave etmemiz gerekiyor.
Program kapsamında girişimcilere 1,5 milyon liraya kadar %80 destek oranıyla geri ödemeli destek sağlandığını söyleyen İl Müdürü Yıldırım, desteklenecek gider gruplarını da şu şekilde sıraladı.
1,5 milyon lira üst limitli %80 destek oranı ile geri ödemeli destek sağlıyoruz. Girişimcinin genç, kadın, engelli, gazi ya da birinci derece şehit yakını olması durumunda destek üst limitine 150 bin lira ilave ediliyor. Destek kapsamında işletmenin personel giderleri, makine teçhizat ve kalıp giderleri, yazılım giderleri ve hizmet alım giderleri. Bunlar içerisinde eğitim, danışmanlık ve yönderlik, belgelendirme, Test analiz, pazarlama, tasarım ve sınai mülkiyet hakları giderleri giriyor. Tüm bu giderlere destek sağlamış oluyoruz.
Geri ödeme koşullarını da anlatan İl Müdürü Yıldırım, programa başvuruların koskeb.gov.tr üzerinden yapılacağını söyledi.
Herhangi bir faiz ve komisyon uygulanmıyor. İşletmelerin geri ödemeleri 3 yıllık yani 36 aylık program süresine ilave edilen 6 ayın sonunda ilk ödeme ile başlıyor. 1 yıl içerisinde 4 eşit taksitte tamamlanıyor. KOSGEB destek programlarına başvurular tamamen elektronik ortamda KOSGEB web sayfasından KOSGEB.gov.tr adresinden yapılıyor. KOSGEB.gov.tr adresinde e-hizmetler bölümü tıklanarak açılan sayfada KOSGEB Girişimci Destek Programı İş Geliştirme Desteği başvurusu sıra ile tıklanarak başvuru gerçekleştiriliyor.